Sevgili gençler, yeni sistem on ikinci sınıf birinci dönem ikinci yazılı senaryosunu şimdiden sizinle paylaşıyorum. Neden? Birinci videomu çok beğenmiştiniz. İkinci erken hazırlıyorum çünkü konu çok fazla ve zaman çok kısıtlı. O yüzden şimdiden görün, notlarınızı alın. Bir iki soruyu da cevaplamış olayım. Bir de şu gördüğünüz doküman, yani P D F Word dosyasının aynısını Telegram linkini aşağı bırakacağım. Oradan da alabilirsiniz, ulaşabilirsiniz, bana mesaj atabilirsiniz. Hepinize ulaştırırım. İlk yazıda çıkan konularımız var mı? Buna kısmen evet diyorum. Daha çok sözcükte anlam ve cümlede anlam, yazım, noktalama, bunlar ilk e, sınavda da vardı. Benzer bir şekilde burada da çıkacaktır. Çoktan seçmeli ve açık uçlu mu? Ben size açık uçluya göre hazırlayacağım. Yani burada görecekleriniz açık uçlu. Zaten böyle çıkarsa en zoruna hazırlanıyorsunuz. Çoktan seçmeli olursa çok daha rahat edersiniz. Peki hangi konular var? Demiştim konular çok fazla ve zaman çok kısıtlı diye. Saf şiir, yirmi toplumcusu, milli edebiyat anlayışı, garipçi, ikinci yeni dini duyarlılık, altmış sonrası toplumcu, seksen sonrası şiir olacak maalesef. Çıkmama ihtimali olan var mı? Normal şartlarda sınav haftalarınız belli. Yani yıllık planda ne zaman sınavınızı yapacağınız belli. Ve ona istinaden söylüyorum. Cumhuriyet sonrası halk şiiri ve temsilcilerinin çıkmama ihtimali var. Ancak zaten şurası beş on dakikalık bir konu. Yani derste öğretmenleriniz beş on dakikada burayı işleyebilir. O yüzden çıkmama ihtimali olsa dahi plana göre ben olsam bunu da eklerdim. Dil bilgisi neler var? Az önce söyledim. Sözcükte anlam, cümlede anlam, yazım ve noktalama sabit bir şekilde devam ediyor. Şimdi ben size şöyle bir şey hazırladım. Mesela saf öz şiirden başlayacağız. Şurada hafıza tekniğiyle akılda tutma yöntemi bıraktım. Bazıları uygular, bazıları uygulamaz diye. E, ve ben normal anlatacağım. Şunları da benden alacağınız notlarda isterseniz buraya da çalışabilirsiniz. Saf öz şiir. Diyelim ki klasik oldu. Şöyle yazmanız lazım. yirmi üç kırk arası etkili olmuş. Sanatı bir form sorunu olarak görmüşler. İdeolojik sapmalardan uzak durmuşlar. Soylu bir sanat olarak şiiri kabul etmişler. Düşsel ve bireysel yön ön plandadır. Biçim endişesi vardır. Dize ve dile önem vermişlerdir. Gizem, simge, bireysellik, ruh, ölüm, masal, rüya gibi temaları yoğun bir şekilde işlemişlerdir. Temsilcilere baktığımız zaman en önemli Ahmet Haşim, Yahya Kemal, Ahmet Hamdi Tanpınar'ı görüyoruz. Onun dışında Cahit Sıtkı, Ahmet Muhip, Necip Fazıl vesaire bunlar da saf şiirle yazmıştır. Fazıl üstünü de çizelim burada. Sembolist şiir nedir? Kitabınıza geçen bir şey. Sembolist şiirle ilgili sizden madde madde istense şöyle yazabilirsiniz. Saf şiiri benimseyenler genelde sembolist yazmışlardır. Bu akım Parnasizme tepki olarak doğmuş. Bunlara göre müzik şiirin amacıdır. Her şeyi anlatmazlar. Anlam kapalıdır, çağrışımlar vardır. Bol bol mecaz ve istiare vardır. Durgun su, ay ışığı, alacakaranlık en sevdiği zaman dilimleridir. Burada da yine sembolist şiirlerimize Ahmet Haşim'i, Cenab Şahabettin, Cahit Sıtkı'yı yazabilirsiniz.
Yine bir hafıza tekniği, bu sefer de toplumcu gerçekçiler. Bunu yine notlardan siz çalışırsınız. Ben size hemen normal toplumcu gerçekçileri nasıl yazarız oraya geçelim. Eğer toplumcu gerçekçi şiirle ilgili soru sorulursa diyeceksiniz ki otuz kırklarda toplumcu gerçekçi akım yayılmıştır. Yani bu bir akım, anlayış. Nazım Hikmet etkisiyle bizim edebiyatımıza toplumcu şairler yetişmiştir. Çünkü Nazım Hikmet toplumcu gerçekçi akımı benimsemiş biriydi. Özellikle bu şairler kimi örnek almış? Rus yazar Mayakovski örnek almıştır. Toplumsal sıkıntı, savaş, problemler, yoksulluk, işçi hakları gibi temaları öne çıkarmışlar. Hitabet tarzı şiirler yazmışlardır. Biçimden ziyade içerik önemlidir. Hatırlayın, saf şiirde biçim önemliydi. Sembolist şiirde biçim önemliydi biraz daha. İçerik ön planda değildi. Burada içerik, çünkü zaten yoksulluk çeken insanlar, patron, işçi muhabbetleri vesaire bunları dile getirmeye çalışmışlar. Dolayısıyla içerik ön planda. Serbest nazmı tercih etmişlerdir ki zaten biz bu şiiri Nazım Hikmet'le birlikte görüyoruz ve ondan sonra bu yol açıldı ve ilerledi. Kimler var burada? Kimleri sayabilirsiniz? yirmi üç altmış arasındakileri söylüyorum. Nazım Hikmet'le birlikte Ercüment Behzat Laf, Hasan İzzettin Dinamo, Ceyhun Atıf Kansu, Rıfat Ilgaz'ı söyleyebilirsiniz. altmış sonrasında da başkaları gelecektir tabi. Lütfen oralara dikkat edin. altmışa kadar başka, altmış sonrası başkalarını yazacağız. Milli Edebiyat anlayışını yansıtan şiir. Bu basittir. Neden basittir? Milli Edebiyat'la ilgili on birinci sınıfta gördüğünüz şiirlerle ilgili vardı zaten. Orada neyse Milli Edebiyat dönemi. Mesela orada hatırlayın Halide Edipler vardı, Reşat Nuriler vardı. Burada ise biraz daha değişiyor. Çünkü Cumhuriyet döneminde Milli Edebiyat yansıtanları söylüyorum. Bir kere genç kalemlerle birlikte biz bu anlayışı devam ettirdik ve etkisi bin dokuz yüz kırklara kadar sürdü. Ziya Gökalp'in halka doğru hareketi pek çok sanatkar tarafından benimsenmişti. Biz bu anlayışa kısaca memleket edebiyatı anlayışı diyoruz. Ömer Seyfettin, Ali Canip ve Ziya Gökalp'in açtığı bir yol vardı. Cumhuriyet döneminde bunu ilerlettiler. Kimler ilerletti birazdan geleceğiz. Yine aynı temalar, vatan, millet, tarih, Anadolu teması. Farklı şiir biçimleri denediler. Sade bir dil vardı ve sanat toplum içindir anlayışı hakimdi. Ve Cumhuriyet döneminde milli edebiyat anlayışını yansıtanlar da başta Arif Nihat Asya diyorum, Orhan Şaik, Bekir Sıtkı Erdoğan, Niyazi Yıldırım, Beş hececilerimizin tamamı, Ahmet Kutsi, Zeki Ömer Defne'yi sayabilirsiniz. Peki bunları kodlarsak nasıl yaparız? Bunlara beş hececiler of hey diyebilirsiniz. İşte oyun bozanlık yapma diye kodladım. Of hey oyun bozanlık yapma. Şuradaki bozan da lazım bize. Of hey Orhan Seyfi, Faruk Nafiz, Halit Fahri, Enis Behiç ve Yusuf Ziya'dır. Bozanlık yapmadaki bozan da Bekir Sıtkı, Bedri Rahmi, Orhan Şaik, Zeki Ömer, Arif Nihat Asya, Ahmet Kutsi Tecer ve Niyazi Yıldırım Genç Osmanoğlu'dur.
Geldik garip akımına. Yine dediğim gibi hafıza tekniğiyle buradan bakabilirsiniz notlardan. Lütfen bu notları benden isteyin. Açıklamadaki linkte de Telegram, Telegram'a gelin. Oradan size notları ulaştırayım. E, garip akımı sorulursa size ne yapmalısınız? Garip akımında da şunu yapacaksınız. E, bir O M O olarak kodlayabilirsiniz temsilcileri. Yani diyeceksiniz ki e, O M O'yu söylemeyin zaten. Bu akım Orhan Veli, Melih Cevdet ve Oktay Rıfat tarafından oluşturulmuş. Birinci yeni olarak adlandırılır ancak diğer ismi Garip'tir. Neden Garip demişler? Kitabın ismi Garip'tir çünkü. Ve garip ön sözü var burada. İlk başlarda Varlık dergisinde kendilerini göstermişlerdir. Önceki şiirleri hiçe saymışlardır. Yani dış görüntü, süs, sanat, biçimi önemsememişler bunlarda. Bakın saf şiire zıttı ama toplumcu ve milli edebiyat anlayışı yansıtanlara bu açıdan benziyor. Şiirin ne anlattığıyla yani içiyle ilgilenmişlerdir. Günlük sıradan yaşamı şiire dahil etmişlerdir ki bu zaten tepki çekti. Neden tepki çekti? O güne kadar divan şairleri ve sonraki şairler günlük sıradan yaşamı bu kadar şiire alet etmemişti. Edebiyatı biraz üst perdeden bakıyorlardı. Saf şiirler mesela şiiri soylu bir sanat olarak görüyordu mesela. Dolayısıyla böyle günlük sıradan şeyler girmemeli diyorlardı. E, günlükte alay, espri, ironi garip şiirin olmazsa olmazlarıdır. Bu kadar maddemiz ve üç temsilci O M O bitti. Geldik birinci yeniden sonra ikinci yeniye. Yine hafıza tekniğiyle akılda tutmak için buraya bakabilirsiniz. İkinci yeni nasıl yaparız? Bir kere ikinci yenide direkt Ece Süt İç diye kodlama yapabiliriz. Yani buradaki temsilciler Ece Süt İç'tir. Ece Ayhan, Cemal Süreya, Edip Cansever, Sezai Karakoç, Ülkü Tamer, Turgut Uyar'ı söyleyebilirsiniz. Birinci yani, yani birinci yeni yani garipçilerin yalınlığına tepki göstermişler. Garipçilerin tamamına değil. Onların yalın, sade bir şekilde şiirleri ele almasına tepki göstermişlerdir. Ee, onların şiirlerinde soyut, anlamsız, kapalı ifadeler yoğun bir şekilde vardır. Yazım kurallarını ihlal etmişlerdir. Olmayacak yerde imla hataları yapmışlar. Aslında bilerek yapmışlardır bunu. E, şiirlerinde bir bilinç dışılık sezersiniz. Yani sanki e, bir şekilde e, herhangi bir sarhoş rüya durumunda birileri oturmuş şiir yazmaya çalışmış gibi bir şeyler hissedebilirsiniz. Tabii bunlar tamamen bilinçli bir şekilde yapılan bilinç dışı harekettir. İkinci yeni elbette işte çok kopuk bir edebiyat ürünleri verdiler bize. Bu yüzden skandal ve şaşkınlık oluşturdu. Ee, okurdan kopuk bir yapıya sahipler. Anlamsız şiirler maalesef var. Ece Ayhan bu şiir için sivil şiir, parasız yatıların oluşturduğu şiir demiştir. Bir de sürrealizmin etkisiyle otomatizme yönelmişlerdir. Yani az önce dediğim gibi rastgele aklına geldiği gibi yaz diye bu şekilde yapmışlardır. E, çıkabilecek bir soru tipi de bence şudur. İkinci yeni anlayışla yazılmış bazı eserler var mı diye sorarlar. Mesela Ece Sütiç diye kodladık yani yedi tane şairimizin. E, bunlardan Bir sürü eser var. En azından hangisi gelir diye baktığımız zaman ben bunları beklerdim açıkçası. Çünkü ders kitabınız da buraya dikkat çekmiş. Üvercinka kimindir? Üvercinka Cemal Süreyya'nındır. Galile Denizi kimindir? Galile Denizi İlhan Berk'indir. Dünyanın en güzel Arabistan'ı Turgut Uyar'ındır. Kınar Hanım'ın Denizleri Ece Ayhan'ın ve Soğuk Otlar Altında da Ülkü Tamer'indir. Bazı kaynaklar Ülkü Tamer'i saymazlar ama Ülkü Tamer de ikinci yeninin içinde vardır. Gelelim dini değerler ve geleneğe duyarlılık metafizik anlayışa. E, bu anlayış basittir, çok rahat yaparsınız. Çok fazla maddeleri yok. Özellikle şunu söylüyoruz. E, bu anlayışı öne çıkaran şairler Necip Fazıl ve Mehmet Akif'in izinden gitmişlerdir. Yani e, yıl tahmini söylüyorum. E, buralarda yılla, yıl bin dokuz yüz altmış ile e, seksen doksanlara kadar gidebiliriz. Yani bu aralıkta Mehmet Akif ve Necip Fazıl izinden gitmişlerdir. Dini değerlere önem vermişlerdir. Geleneksel duyarlılık var bunlardan. Metafizik anlayış zaten fizik ötesi anlamda gelirse. Ve bu yıllarda, yani bizim şu an Cumhuriyet dönemindeyiz çünkü, Cahit Zarifoğlu, Erdem Bayazıt ve Sezai Karakoç bu anlayışı sürdürmüştür. Din, inanç, mistisizm, metafizik gibi kavramları öne çıkarmışlar. Bu şairlerden bazıları modern kente ve kentleşmeye tepkiyi dile getirmiş ve bazı bozulmaların olduğunu söylemiş. Yani geleneksel değerlerimizin biraz hiçe sayıldığını, o yüzden buralara vurgu, e, vurgu çekmişlerdir, dikkat çekmişlerdir. İslami düşünceyi modern şiirle birleştirmeye çalışmışlardır. altmış sonrası toplumcular. Bakın yukarıda biz ne görmüştük? yirmi üç altmış dönemi toplumcuları, yani Nazım Hikmet ve arkadaşlarını görmüştük. Nazım zaten altmışlı yıllarda hayatını kaybediyor başlarında. Dolayısıyla altmış sonrası toplumcular da yine Nazım'ın izinden devam ediyor. Ama orada temsilcilerimiz farklıydı. Ercüment vardı, Nazım Hikmet vardı, Rıfat Ilgaz vardı ilk başlarda. Burada biraz farklılaşacak ama içerik aynı aslında. Yani siz yukarıdakini ezberlediğiniz zaman aynısını buraya uyarlayabilirsiniz. Diyoruz ki Nazım Hikmet etkisiyle gelişmeye devam etmiştir. Şiiri ideolojik bir düzene yerleştirmişlerdir ki orada da ideolojik düzen var. İnsan, toplum, üretme temeline dayalı bir temaları sıkça kullanmışlardır. Sanat toplum içindir. Zaten biçimden ziyade içerik, yani anlam ön plandadır. Şair yeri geldi mi slogan üslubunu kullanabilir. Burada temsilcilerimizi kimi söyleyebiliriz? Risk al diye kodlayabilirsiniz. Refik Durbaş, İsmet Özel, Süreyya Berfe, Kemal Özel ve Ataol Behramoğlu diyebilirsiniz. seksen sonrası şiir. Ben bu şiir için genel olarak şunu söylüyorum. Ee, ana temam çok yönlüdür. Çok yönlü. Bu şiir gerçekten çok yönlü. Yani diğerleri gibi belli başlı özelliklerin içine sıkıştırmak çok doğru gelmiyor. Çünkü hem çok yönlü hem de şair sayısı çok fazla. Ama burada birkaç şairi ön plana alacağız. Diyoruz ki işte bu dönem şiiri tek tiple anlatmak mümkün değildir. Farklı anlayışlar vardır. Şiiri sadece şiir gözüyle bakmışlardır. Bir de Türk şiirini köklü bir geçmişe sahip olduğunu kabul etmişlerdir.
Söyleyiş ve şiir yapısı öne çıkmış. Daha çok bireysel tema ön plandadır. Şiiri düz yazıya yakın hale getirmişlerdir. Şimdi araştırmacılar bu alttakiler kitabınıza yazmıyor, ben ekledim bunları. Ee, en az sekiz farklı şiir anlayışı var bu dönemde. Ancak biz en çok öne çıkan üç tanesi söyleyelim. Bu dönemde imgeci şiir, toplumcu şiir ve mistik metafizik İslamcı şiir öne çıkmaktadır. Yani yoğun bir tema olarak karşımıza çıkmaktadır. Çünkü güçlü kalemler yetiştirmişiz bu dönemde. Kimleri söyleyebiliriz? Haydar Ergülen, Hüseyin Atlansoy, Lale Müldür, Ahmet Erhan, Murathan Mungan'ı burada söyleyebilirsiniz. Geldik dedik ya çıkmama ihtimali olan yerimize. O da Cumhuriyet dönemi halk şiiri. Burada ne diyeceksiniz? yirminci yüzyıla denk geliyor ve daha sade bir dili kullanmışlar. Usta çırak ilişkisi devam ediyor. Normalde mesela saz çalarlar ama burada saz çalmayan şairler de ortaya çıkmış. Milli şuuru aşılamaya çalışmışlardır. Bir de halk şairleri için düzenlenen bayramlar, şenlikler, programlar onların tanıtılmasını sağlamıştır diyoruz. Burada Aşık Veysel bir numara söyleyeceksiniz. Aşık Mahsuni Şerif, Murat Çobanoğlu, Şeref Taşlıova, Aşık Osman Feymani, Abdurrahim Karakoç'u sayabilirsiniz. Geldik bu dönemde öne çıkan şairlerimize. Yani size sadece bu özelliklerin dışında bu şairlerin hayatını da sorabilirler ve bunların tamamı ders kitabınıza geçiyor. Biz bunları kısaca ipuçları şeklinde alalım. Belki test çıkar diye size güzel ipuçları olur. Yoksa zaten kitabınıza ayrıntılı bilgi var. Ben ipuçlarından yola çıktım. Siz bu ipuçlarından cümleler üretin. Hemen başlayalım. Ahmet Hamdi Tanpınar. Eğer rüya, zaman, aşk, ölüm teması, bir hülya adamı, edebiyat araştırması, saf şiir ve beş şiir denemesini görürseniz bilin ki Ahmet Hamdi Tanpınar'dır. Roman olarak Huzur, Saatleri Ayarlama Enstitüsü ve Sahnenin Dışındakiler, hikayede Abdullah Efendi Rüyaları, Yaz Yağmuru ama konumuz şiir olduğu için onun şiir kitabı zaten şiirlerdi. Yani kısaca şiirler. O yüzden hani Ahmet Hamdi Tanpınar'ın eserlerinden ziyade direkt şiirle ilgili düşünceleri ve bunun buradaki ipuçları gelecektir diye düşünüyorum. Ahmet Muhip Dıranas. Eğer yine saf şiir, sağlam dil, ses biçim güzelliği, hece ölçüsü, bir de meşhur Fahriye Abla şiirini görürseniz bilin ki Ahmet Muhip Dıranas'tır. Onun da şiir kitabının ismi Şiirler. Oyunda O Böyle İstemezdi, Gölgeler ve Çıkmaz. Fazıl Hüsnü, çıkma ihtimali yüksek. Kitabınıza geçiyor bunlar. Uzun soluklu şair, Türkçem Benim Ses Bayrağım, Çocuk şiirleri, Destan şairi, bir de lirik didaktik, epik dramatik gibi şiirleri görürseniz bilin ki bu ipuçları ki en önemli ipuçlarından biri budur. Ee, görürseniz Fazıl Hüsnü Dağlarca'da olacaksınız. Havaya Çizilen Dünya, Çocuk ve Allah, Daha, Çakır'ın Destanı, Sivaslı Karınca, Çanakkale Destanı da Fazıl Hüsnü'nün önemli şiir kitaplarından bazılarıdır. Yaklaşık yetmiş seksen tane şiir kitabı var, unutmayın.
Nazım Hikmet. Serbest nazım, toplumcu gerçekçi, fütürizm akımı yani gelecekçilik, coşkulu konular varsa Nazım Hikmet'tesiniz. sekiz yüz otuz beş satır, Jakont ile Siyahı, Sesini Kaybeden Şehir, Benerci Kendini Niçin Öldürdü, Memleketimde Nisan Manzaraları, Kurtuluş Savaşı Destanı, Şeyh Bedrettin Destanı gibi kitaplarımız var. Bunları görürseniz bilin ki Nazım Hikmet'tesiniz. Attila İlhan. Attila İlhan'ı da biz yine toplumcularda sayıyoruz ama Nazım'dan sonra tabii. Mavi hareketin içinde de dahil olmuş. Attila İlhan sadece toplumcu değil, bireysel konular, divan edebiyatı geleneğinden de yararlanmış. Yani üç dört farklı alana evrilmiş onunki. Aşk, intihar, ölüm, kavga temaları vardır. Konuşma dili ve halk dilinden çok güzel kullanmış. Bir de en önemli ipucu küçük harf kullanımı. Yani bir şiirde orijinaline sadık kalınmış bir şiirde küçük harf böyle bol, yoğun bir şekilde varsa ve kesinlikle büyük harf olmayacak. Bilin ki Attila İlhan'dasınız. Şiir kitabı olarak Duvar, Sisler Bulvarı, Belaçi, Yasak Sevişmek, Ben Sana Mecburum, Elde Var Hüzün şiir kitaplarını yazabilirsiniz. Dediğim gibi mesela Gezi Yazısı Abbas Yolcu bu meşhurdur. Romanları da var burada ama konumuz, ünitemiz şiir olduğu için kalkıp da Attila İlhan'ın romanlarını yazınız demek çok saçma olacaktır. Yine de ben buraya alıyorum, göz aşinalığı olsun ama önceliğimiz şiir olsun. Arif Nihat Asya. Arif Nihat Asya'nın çok güzel birkaç yönü var. Milli duyarlılık zaten Arif Nihat Asya Cumhuriyet döneminde milli edebiyat anlayışını yansıtanlardaydı. Bayrak şairidir, rubaileri meşhurdur, coşkulu anlatım vardır. Onun da şiir kitapları Heykeltıraş, Yastığımın Rüyası, Bir Bayrak Rüzgar Bekliyor, Kanatlar ve Gagalar, Kıbrıs Süvarileri ve Kubbe-i Hatıra diyorsunuz. Ömer Bedrettin Uşaklı'yı hem Ö S Y M hem Milli Eğitim çok çok seviyor, unutmayın. Yani sorulma ihtimali her zaman yüksektir. Memleket edebiyatı, hece ölçüsü, Anadolu insanı, milli duyarlılık varsa Ömer Bedrettin'desiniz. Şuradaki aynısını Arif Nihat'a da yazabilirsiniz veya e, Cumhuriyet döneminde milli duyarlılığı yansıtanların tamamına bunları yazabilirsiniz. Çünkü aynı şey. O yüzden e, tek çıkaracağınız şey eserleridir. Deniz Sarhoşları, Sarı Kız Mermerleri ve Yayla Dumanı eserlerinden üç tane zaten bunlar. Orhan Veli. Hatırlayın biz O M O diye kodlamıştık. Yani Orhan Veli, Melih Cevdet, Oktay Rıfat demiştik. O halde biz neredeyiz? Garipçilerdeyiz. Garip anlayışını görürseniz. Serbest şiir, günlük yaşantı, parodi, alay, nükteli söyleyiş. Bakın bu saydıklarım şu üç yazarın tamamında var, şairin tamamında var. O yüzden buradan çıkaramayız Orhan Veli'yi. Orhan Veli bir nevi ilktir, ilk adamdır. Oradan çıkarabilirsiniz. Bir de meşhur Süleyman Efendi'nin Nasırı, Kitabe-i Sengi Mezar adlı şiirinde yola çıkarak da ne yapabilirsiniz? Orhan Veli bulabilirsiniz. Şiir kitabı garip ortak bir kitaptır. Üçünde de geçiyor. Vazgeçemediğim, Karşı, Yenisi ve Destan gibi. Bunlar Orhan Veli'nin şiir kitaplarıdır. Ee, onun düz yazıları, çevirileri vesaire var ama şiir ünitesinde olduğumuz için onları ele almadım.
Oktay Rıfat. Bakın yine garip iki, ama burada farklı özellik var. Oktay Rıfat'ın şöyle bir yanı var. İkinci yeni şiirinin gizli öncüsü gibidir. Özellikle Orhan Veli'nin ölümünden sonra Oktay Rıfat da kendi yönünü çizmiştir ve o yönle birlikte ikinci yeni şiirin bir nevi temelini oluşturmuştur. Perçemli Sokak adlı meşhur şiir kitabının ön sözü de zaten ikinci yeninin biraz özelliklerini barındırır gibidir. O yüzden Oktay Rıfat ayrı bir yerde farklı türlerde yazmıştır. Ama şiirleri baktığım zaman yine ortak garip kitabı. Yani mesela öğretmeni sizden bir tane kitap isterse e, Oktay Rıfat'a da Orhan Veli'ye de garip yazıp geçebilirsiniz ki yanlış olmayacaktır. Güzelleme, aşk ve avarelik üzerine şiirler, Perçemli Sokak, İkilik, Elleri Var Özgürlüğün diyebilirsiniz. Edip Cansever. Edip Cansever yine ikinci yenideyiz. İkinci yenin öncü şairleri, oteller şairi olarak bilinir. Yalnızlık teması var. Bir de meşhur Masada Masaymış Ha şiiri Edip Cansever'e aittir. Ben bu masada masaymış'ı unutmamak için şöyle kodlatmıştım. Demiştim ki Edip masadaki düzeni çok sever. Bakın Edip masadaki düzeni çok sever. Demek ki Masada Masaymış şiiri Edip Cansever'indir. Ve düzen dedim. Dirlik düzenlik. Bu kitabın içinde geçmektedir. İkinci üstü Yerçekimli Karanfil, Çağrılmayan Yakup, Ben Ruhi Bey Nasılım, Nerede Antigone şiir kitapları var. Sayısı çok fazla ama kitabınıza da ilk başlarda bunlar alındığı için ben de aldım. İlhan Berk, yine ikinci yenideyiz. Aşk, tarih, mitoloji, doğa temaları var. Dediğim gibi ikincinin benzer özellikleri olduğu için içerikten çıkarmak daha mantıklı. Güneşi Yakanların Selamı, İstanbul, Günaydın Yeryüzü, Türkiye Şarkısı, Köroğlu, Galile Denizi İlhan Berk'indir. Sezai Karakoç çok ayrı bir yerde ve sorulma ihtimali çok yüksek. Neden? Çünkü önce ikinci yenideyken daha sonra mistik metafizik bir anlayışı seçmiştir. Kendi yolunu çizmiştir. Ve ikinci yeniciler arasında zaten bir numara Cemal Süreya ikinci yenide ilk gösterilen kişidir. Sezai Karakoç'ta yani ondan eksik yanı yoktur. İslami duyarlılık diyeceksiniz ikinci yeninden sonra ve meşhur Monna Rosa şiiri. Sezai Karakoç'ta da Körfez, Şahdamar, Hızır'la kırk Saat, Taha'nın kitabı, Sesler, Kıyamet Aşısı, Gül Muştusu diye şiir kitaplarımız var. Erdem Bayazıt, Erdem Bayazıt'ta bir şey söylemeye gerek yok. İslami duyarlılık deyip iki tane eserini yazacaksınız. Sebep Ey ve Risaleler diyeceksiniz. İsmet Özel, İsmet Özel toplumcularda alınmış kitabımızda. Ee, önce aslında toplumcudur. Daha sonra kendi yolunu çizip o da biraz İslami duyarlılığa kaymış biridir. Yani hayatını iki dönemde inceleyebilirsiniz İsmet Özel'in. Bol imgeli şiirler yazmış. Halen hayatta yazmaya devam ediyor. Erbay'ın Geceleyin Bir Koşu, Evet İsyan bu bir kitaptır arkadaşlar. Cinayetler kitabı, Celladıma Gülümserken, Bir Yusuf Masalı da onun kitaplarındandır. Haydar Ergülen, artık seksen sonrasına geldik, bitirmek üzereyiz.
Eğer imgeci şiir görürseniz seksen sonrasında imgeci. Bakın bir sürü özellik görebilirsiniz ama bu önemli. Görürseniz bilin ki Haydar Ergülen'dir. Yalnızlık, ölüm, yabancılaşma temaları var ama kesinlikle imgeci şiir. seksen sonrası imgeci. Ne var? Karşılığını bulamamış çocuklar, Sokak Prensesi, Sırat şiirleri, Eskiden Terzi, kırk şiir ve bir söyleyebilirsiniz. Devam ediyorum. Hüseyin Atlansoy. Bakın biz Haydar'a ne demiştik? İmgeci. Hüseyin Atlansoy'a da İslam kültürü, mistisizm kavramlarını diyeceksiniz. Ölümün, dirimin, aşkın şairi, bir de ilaç isimlerini bol kullanmış. Orada da intihar ilacı, balkon çıkmazı, kaçak yolcu, ilk sözler, karşılama töreni diye söyleyebilirsiniz. Geldik çıkmama ihtimali olan ama sorulabilir. Yani ben sorardım açıkçası. Aşık Veysel'e. Çünkü bunlar dedik ya sınavdan soruya kayan konular olduğu için belki bir ihtimal sorulmayabilir. Aşık Veysel, Sivas, çiçek hastalığı, gözlerini kaybetme ipuçları, aşk, yurt ve insan sevgisi vardır. Bir de Ahmet Kutsi Tecer onu keşfetmiştir. Bunları görürseniz Aşık Veysel'desiniz. Şiir kitabı olarak da Sazımdan Sesler, Dostlar Beni Hatırlasın, Değiştiri alabilirsiniz. Abdurrahim Karakoç, ÖSYM'nin ve M E B'in çok sevdiği Abdurrahim Karakoç da meşhur Mihriban şiiri buna aittir. Hece ölçüsü bir taşlama yani eleştiri diyorum. E, şiir kitabı olarak da El Kulakta, Vur Emri, Hasan'a Mektuplar, Kan Yazısı, Suları Islatamadın ve Dosta Doğru bunlar vardır. Geldik soru tipine daha çözüm. Ünitemiz hem çok yoğun, yazar sayısı, şair sayısı çok fazla ve e, eserler istenebilir. Klasik sorulursa çok zor gelecektir maalesef. Test olursa bu ipuçları size güzel yardım eder. E, bir de klasik olursa şöyle bir şey var. Şiir çözümleme çalışmaları. Bakın burada size bir şiir verip de bunun uyağını, redifini, e, ses tekrarlarını veya ses akışı nerede sağlanmış, ahenk nerede var diye söyleyebilirler. Eğer bir şiirde sizden ahengi isterse, şiiri oluşturan ahenk unsurlarını isterse, ünlü harfleri sayın. Eğer ünlü harflerde tekrar sıksa, hani sık aynı ünlüler tekrar etmişse siz buna asonans deyin. Asonans eşittir ünlü tekrarı diyorum. Bu bir e, ahenk unsurudur. Eğer ünsüz olsaydı bu aliterasyon diyecektiniz. Aliterasyon. Ayrıca nakaratlar, yani aynen tekrar eden türkülerdeki gibi düşünün. Nakaratlar, yine e, ses yinelemeleri, benzerlikler, ikilemeler vesaire, bunlar ahenk unsuru oluşturacaktır. E, en önemli ahenk unsurlarımızdan biri ölçüdür.
Ki sizi hece ölçüsü ilgilendirir ve serbest ölçüde olabilir tabii. Ölçü de bir ahenk unsurudur. E, hece ölçüsü için ünlü harfleri sayın. Bakın sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki var burada. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Diğerlerini saymıyorum. Eğer hepsi on iki çıkarsa demek ki ölçümüz on ikili hece ölçüsü diyorum. Geldik uyak ve redifi bulmaya. Size bunun mantığını göstereyim. Hocalarınız hangi şiiri sorarsa sorsun yapabilirsiniz. Hemen şurayı temizliyorum. Bakın uyak ve redifte sizden şunu istiyorum. Zaten mesela ben bu şiiri zor bir şiiri seçtim aslında. Ee, siz şunu yapın. Şuradan yola çıkarak söylüyorum. Ben rastgele bir şiir seçtim. Ahmet Muhip'ten Orvido şiirini seçtim. Bakın daima ve defa. Bunlara bir benzerlik hissediyorum. Hemen yazıyorum. Daima ve defa. Yapacağınız şey şu. Önce ekine kökünü ayırın. Ek kök ayrımı diyorum. Ek kök ayır. Ayırdığınız zaman eğer aynı ekler varsa hem yazılışları aynı, hem görevleri aynı, anlamları aynı, aynı ek varsa veya direkt aynı kelime varsa bunlar redif olacaktır. Eğer yoksa zaten direkt kafiye buluyorsunuz. Şimdi daima ve defayı ayıramıyorum ekine köküne. Dolayısıyla e, kelimeler de aynı değil. Redif yok burada. Direkt kafiyeye geçiyorum. Önce redifi bul, sonra kafiyeye geç tabi. Daima ve defada sadece A harfleri benziyor. O halde yazıyorum A diyorum eşittir yarım uyak. Çünkü bir tane ses benzerliği olursa ben yarım uyak diyorum. Direkt uyak A eşittir uyak da diyebilirsiniz. Mesela bir de redifi bul- bulacak bir şey daha gösterelim. Veya bakın şurada her yeri, şurada da kederleri var. Burada da uyağı bulmaya çalışalım veya redif varsa bulalım. Şimdi her yer i bu şekilde ayırabilirim. Bir de kederler i. Dikkat ederseniz şu i'ler, bir bakıyorum acaba aynı görev, aynı anlam mı? Şiire baktığım zaman hemen ikisinin de aynı ek olduğunu görüyorum. O halde diyorum ki şu i'ler kesinlikle benim redifimdir. Bunları çiziyorum. Çünkü redif bunlar. Geriye bakıyorum, yer kaldı, bir de ler kaldı. Şimdi yukarıda da ler eki olsaydı bunlara da redif diyecektim ama dikkat ederseniz burada ler ekiyken yukarıda böyle bir ek yok. Dolayısıyla redif olma ihtimali artık kalmadı. O halde redif bittiyse kafiyeye geçebilirim. Sadece harf benzerliklerini buluyorum. İki tane harfin benzediğini görüyorum. E ve R harfleri benziyor. Eşittir uyak diyorum. Eğer hocanız sizden bu uyağın türünü de isterse tam uyak, zengin uyak, yarım uyak gibi iki harf benzediği için diyorum ki bu kesinlikle tam uyaktır. Bu şekilde yapabilirsiniz. Ee, eğer bilmediğiniz, sormak istediğiniz bir şey varsa yorumlara yazabilirsiniz ve unutmayın Telegram linkini bırakacağım. Oradan da bana ulaşabilirsiniz.